Bana A K P'den genel başkanlığı teklif etseler ben bunu bir hakaret olarak kabul eder. Kendimde acaba ne eksiklik var ki bu insanlar böyle görebiliyorlar diye değerlendiririm. E, ve Saadet Partisi'nde çaycı olmak A K P'de genel başkan olmaktan çok daha şerefli ve onurludur bana göre.
Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Makine Mühendisi İsmail Tunca düzenlediği basın toplantısında AK Parti'ye çok ağır eleştirilerde bulundu. İsmail Tunca, AK Parti'de genel başkan olacağıma Saadet Partisi'nde çaycı olurum. Saadet Partisi'nde çaycı olmak AK Parti'de genel başkan olmaktan daha onurludur, şereflidir dedi.
E, tabii seçimin son günleri yaklaştıkça artık e, siyasi partilerde, siyasi parti taraftarlarında belden aşağı vurma işlemleri de başladı. Tabii e, şu anda A K P'de görev yapan bizim içimizden gitmiş insanlar bunların eğitimlerini çok iyi aldıkları için, yani e, geçmişte bunların eğitimleri parti tarafından verilmişti. Önce bizi yok saydılar. Baktılar böyle olmuyor, yok saymakla olmuyor. Daha sonrasında tabii bizle ilgili e, kötü bir propaganda yaptıklarında tutmayacaklarını bildikleri için şimdi yumuşak yumuşak e, zaten e, hep beraberiz, bizi destekliyorlar. E, Saadet'in adayı formalite gibi sağda solda e, şeyler duyuyoruz. E, tabii bunu vatandaşın yaptığı kanaatinde değilim. Provokatörlerin, e, çeşitli görevi olan insanların görevliler eliyle bunun yapıldığı kanaatindeyim ben. Bu görevliden kimi kastettiğimi de zaten vatandaşlarımız anlıyorlar. Ama inşallah vatandaşımız yarın e, Saadet'in formalite adayının olmadığını, Kütahya'yı kazanmak için Saadet'in çıktığını, e, Saadet'in Kütahya'ya önem verdiğini, ciddiye aldığını ve inşallah Kütahya'dan yeniden milli görüşçü belediyelerin şahlanacağını ispat edecekler. E, ben buradan A K P'de görev yapan arkadaşlara da sesleniyorum. Bir iki gündür şahsıma da dillendiriyorlar. E, sanki partilerine transfer etmek isteyip de mavi boncuk dağıtır gibi. Ben bir kez daha buradan vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Ben partimin amblemi altında değer kazandığına inanan insanlardanım. Amblemim olmazsa ben bana göre hiçimdir. Amblemim olduğu müddetçe ben İsmail Tuncay'ımdır. Saadet'in adayıyımdır. Ee, bana A K P'den genel başkanlığı teklif etseler ben bunu bir hakaret olarak kabul eder. Kendimde acaba ne eksiklik var ki bu insanlar böyle görebiliyorlar diye değerlendiririm. Ee, ve Saadet Partisi'nde çaycı olmak A K P'de genel başkan olmaktan çok daha şerefli ve onurludur bana göre.
E, çok daha iyi bir makamdır. Saadet'in çaycılığı bütün makamlardan iyi bir makamdır. Bunu da e, ilgililerin hepsine, böyle taleple gelenlerin hepsine şimdiden söylemiş olayım ki bir daha bu taleplerle gelmezler inşallah.
Tunca yirmi Mart iki bin on dört günü saat on altı otuzda Zafer Meydanı'nda yapılacak mitinge başta AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ye gönül veren halkımız ile tüm Kütahya halkını mitinge katılmaları için davet ediyorum açıklamalarında bulundu.
Bir kez daha vatandaşlarımızı yarın yapacağımız mitinge coşku içerisinde, sevgi içerisinde, dostluk içerisinde davet ediyoruz. Ben şahsım adına üç aydır e, girip çıkmadığımız nokta kalmadı. Sivil toplum örgütü kalmadı. Dost olduğumuzu, dostça yaklaştığımızı, kalbimizin temizliğini ve sıcaklığını ben Kütahya'ya hissettirdiğimiz kanaatindeyim. E artık bunun e, karşılığında da bunu bir hak gibi görüyorum kendimden. E, bu iyi niyetin, bu e, sıcaklığın karşılığını Kütahyalı'nın da mitinge teşrif ederek vermesini talep ediyorum, arzu ediyorum. Bunun da bir e, şahsım adına bir hak olduğu kanaatindeyim. Hepsinden şahsım adına e, mitinge katılmalarımız noktasında C H P'lisini, M H P'lisini, A K P'lisini fark etmez. Siyasi parti gözetmeksizin e, dostluk çerçevesinde, e, güzellik çerçevesinde Kütahya kazansın diye hepsini mitingimize bekliyorum, davet ediyorum. E, A K P'den bazı arkadaşlar miting meydanını dolduramazsınız diyorlar. Fakat biz inanıyoruz ki bizim inanmış beş yüz kişimiz parayla doldurulmuş otobüslerle getirilmiş elli bin kişiden daha bereketlidir. Biz bereket kavramına inanan insanlarız. Bizim inanmış insanlarımız bereketlidir. Rabbimin de bereket vereceğini, güzel bir havada geçeceğini e, inanıyorum, umut ediyorum.